Şimdi paralel parkta kelebek camını 3 rakamı yani dubanın üstüne getiriyorsun. Geri vitesi alıyorsun. Tam sağ yapıyorsun. Frenini bırak. Yarım debriyajda hareket ettir. Gözün sol aynada. Sol aynada kaldırım tarafındaki dubanın dibindeki siyahı görüp duruyorsun. Eğer onu çok geçersen kaldırıma çok yanaşırsın. Erken durursan açık olursun. O yüzden tam gördüğün zaman dur. Direksiyonu topluyorsun. 1, 2. Şimdi sağ aynadan, sağ aynan dubayla birbirine değdiği zaman duruyorsun. Çok yavaş geri gelmen lazım. Ağır ağır. Geçmeyeceksin. Geçersen çünkü tamam değdi. Son hareket sol. Tam sol yapıyorsun. Freni bırakıyorsun. Yarım debriyajdan kaldırıma paralel oluncaya kadar.